AK Parti'nin deneyimli abilerinden, deneyimli isimlerinden Baki Başkanım'la beraberiz. Efendim hayırlı olsun kongreniz. Sizin için düğün dernek.
Evet, bugün Çubuk ilçemizin AK Parti teşkilatımızın 8. Olağan Kongresi'nin büyük bir heyecanını, coşkusunu yaşıyoruz. Öncelikle kongremiz hayırlı olsun. Tüm ilçelerimizdeki, tüm ülkemizdeki kongreler hayırlı olsun. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın bizlere belirledikleri hedef var. Türkiye Yüzyılı vizyonu. Biz bunu hem teşkilatlarımızda hem de AK belediyelerimizde yerine getirmek için gece gündüz çalışıyoruz. Evet, bugün <clears throat> bu kongremizin de anlamlı bir anlamı var. Bugün bu spor salonumuz ilçemizdeki ilk resmi programa şahitlik ediyor. Bu işte Çubuk'taki Türkiye Yüzyılı'nın da bir nişanesidir. Gençlerimize önem verilmesi, kadınlarımıza önem vermesi, bu millete hizmet ve eser için gecesini gündüzüne katan Sayın Cumhurbaşkanımıza biz teşekkür ediyoruz. Bu eserleri ilçemize kazandırdıkları için.
Siyaset ısınıyor, heyecan, coşku dorukta ama siyaset de dorukta. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde de bir tartışma oldu. Nahoş görüntüler oldu. Siz de
Evet, yani o gün tabii belki bizim de tasvip etmediğimiz olaylar oldu ama evveliyatına bakarsanız orada grup başkan vekilimizin yapmış olduğu bir konuşma var. Evet, sonrasında gerçekten meclisi provoka edecek, orada hareketlendirecek bir cevap verilmesi ve videolarda belki belli bir kısmını yayınlanıyor ama öncesini izlediğiniz zaman CHP grubunun AK Parti grubunun önüne büyük bir kalabalıkla geldiğini görüyoruz. Olay zaten AK Parti grubunun önünde cereyan ediyor. Bir hukukçu olarak her şeyden önce bir olay yeri incelemesi vardır. Olayın olduğu yer vardır. Buna zaten fiziksel olarak baktığınız zaman kimin nereye saldırışa geçtiğini görüyoruz. Zaten hep yıllardır söylediğimiz algıyla bir yerlere gidilmeye çalışılıyor. Bu yaşanan hadisede yine algıyla sanki farklı bir mecraya çalışılmıyor.
konserlerden çıkan şey, konserler netliğe kavuştu mu başkanım? Belediyecisiniz yıllar.
Yani onunla ilgili daha verilmiş bir cevap yok. Vatandaş bunu bekliyor. Cevap bekliyor. Biz bunu bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet, sağ ol.
medyaankaracom.